Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoda karşınızdayım. Şu an telefonla çekiyorum videoyu. Evde değilim. Dışarıdayım. Yani hemen maçı sıcağı sıcağına yorumlamak istedim. Çünkü uzun zamandır yani mutlu haber almıyorduk. Bir galibiyet almıyorduk. Fakat benim için buruk bir galibiyet oldu. Onu söyleyeyim, Abdülkadir Ömür'ün sakatlığı beni üzdü. Ee, birçoğunuza göre çok sevip evimde beslemem, beslemem gerektiğini söylüyordunuz ama yani ben bu adamı seviyorum. Eleştireceğim. Yani her zaman eleştireceğim ama sevgi olayı ayrı. Siz tiye alıyordunuz beni. Olsun. Size her şey serbest. Ben de sizi seviyorum. Arada öyle takılmalar olur. Ee, sizden ricam maç hakkında görüşlerinizi merak ediyorum. Ayrıca da bu maçın şerefine bir üç yüz beğeni görelim ya. üç yüz beğeniye geçelim. Geçemedik hala. Ee, bir de yorumları paylaşın bakalım arkadaşlar. Bir de abone olmanızı rica ediyorum. Şimdi maça geldiğimizde kritik bir galibiyetti. İki anlamda kritik bir galibiyet. Hatta üç anlamda. Bir, Ferencvaros e, Monaco'yu yendi. Bu bir. İki, e, Trabzonspor Gaziantep maç öncesi büyük moral almış oldu. Üç, hem Avrupa Ligi'nde şu an iddialı haldeyiz. Hem de takım olarak bir silkelendik. Bu açıdan ben önemli bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Tekrardan diyorum ama ben Abdülkadir Ömür'ün durumunu tam net bilmiyorum. Şu an sıcağı sıcağına yaptığım için o beni üzdü. Çünkü rotasyonumuz oldukça dar. Hatta ben maçtayken tweet de attım ve birçok kişi tepki de gösterdi bana. Hem D M'den hem mention atarak da tepki gösterdi. Ben şunu dedim. iki sıfır olduktan sonra ve rakip on kişi kaldıktan sonra gollere ayrı ayrı geleceğim, merak etmeyin. Ee, rakip on kişi kalıp iki sıfır önde olduktan sonra ben takımın tempoyu düşürüp oyunu rolantiye alması gerektiğini söyledim. Çünkü çok istekli oynuyorduk. Çok kora kora oynuyorduk. Bu tehlikeli dedim. Buna benzer bir tweet attım. İnsanlar bana tepki gösterdi. Size bir şey beğenmiyorsunuz. Bu takımı salın. Halbuki orada demek istediğim şey kendini kollamak. Ronaldo, Messi bu adamlar kadar temas alan oyuncular yok. Bu adamlar niye sürekli sakatlanmıyorlar? Evet, en iyi bakımları, en iyi şekilde hazırlanıyorlar ama bu adamlar kendilerini kollamayı, alan kontrolünü, arkasında gözleri var, çevre kontrolünü iyi biliyorlar. O tekmelerden kaçmayı biliyorlar. Bizde Siopis'in bir sıkıntılı hamlesi vardı. O sakatlandı dedim. Ömür sakatlandı. Ee, yani oyuncularımıza sert müdahaleler de yapıldı.
Golden sonra iki sıfırdan sonra oyunu oldukça tempoyu düşürüp biraz da oyunu bayma, rakibi bezdirme, pas oyununa, topu topla oynamamızı yüzde seksene çıkartmaya falan denememiz lazımdı. Bundan dolayı ufak bir eleştirim var. Ama yani bu eleştiriyi yani şu gözle bakın. Takım üç puanı aldı. Övgüleri sayacağız ama küçük de bir eleştirimizi yapalım. Övgü konusuna gelirsek de arkadaşlar, yoruldum biraz, şöyle tutayım. Ee, Hamsik'in dönüşü takımımızı çok etkiliyor. Hamsik niye etkiliyor? Çünkü e, Siopis ve Hamsik on numaramız Bakasetas'a büyük konfor alanı açıyor. Evet, Hamsik bu ma- şey Siopis'in bu maçta ne kadar iyi top oynadığını gördük. Ama Siopis Hamsik'le beraber bu topu iyi oynuyor. Niye? Hamsik yokken biz oyun kurma, topu dağıtmayı Siopis'e veriyorduk. Ee, bu Hamsik, Hams, şey, Siopis, Hamsik, Bakasetas'lı orta sahada herkesin rolleri net. İş bölümü var. Siopis defansif anlamda, Bakasetas on numara ve kaleye yakınlık anlamında, Hamsik ise ortadaki köprü anlamında. Biz zaten o Hamsik'in boşluğunu dolduramadık. Hamsiksiz bir planımız yok. Bizim takım Hamsik varken zaten e, hiçbir maçta, hiçbir anda kötü oynamadı. Hiçbir şey, hep bir şekilde problem çözmeye çalıştı. Yani bu açıdan iyi. E bir de bu bize neyi göstermiş oldu? Elimde Bakasetas varsa benim bu adama konfor alanı açmam lazım. Bu adamın kaleye en yakın oyuncu olması gerekiyor. Kaleye en yakın olduğunda bir şekilde skor üretmeye başarıyor bu oyuncu. E biz bunu zaten biliyordu. Hoca da bunu biliyordu. Hoca ilk geldiğinde Bakasetas'ı aldığında zaten bunu yaptırdı. Baker, Abdülkadir Parmak, Baker Flavio ile beraber hoca bunu yaptırıyordu. Ve Bakasetas golleri sıralıyordu. Ya aslında hoca burada takıma sil baştan bir şey yapmadı. Eski bildiği playbook'u, eski bildiği doktrini uyguladı ve sonuç aldı. Biz zaten bunu istiyorduk ki bunun olacağını, bunun olması gerektiğini söylüyorduk. Hocanın geçmişinde de bu tür yani değişiklikler var. Beşiktaş dönemini çokça örnek verdik. O yüzden hocayı da kutluyorum, takımı da kutluyorum. Ee, takımdaki istek arzuyu beğeniyorum. Ee, beni üzen şey golden sonra rolantiyi almamamız, sakatlıklar. İkinci üzen şey gol yememiz. Ya bu takım bu kadar kolay gol yememeli. Bu takıma yakışmıyor. Bu güzel oyunu iki sıfır, üç sıfırla süslemememiz gerekiyordu. Ama olsun. E, adım adım. Takımımız çünkü biraz çekinik oynuyordu. Kendini kanıtlamaya çalışıyordu. En önemli gelişmelerden birisi Trezeguet'in çok güzel bir golle beraber artık üzerindeki o stresi bir nebze olsun attığını düşünüyorum. Bunu da artı olarak sayıyorum.
E, Maxi Gomez'in isteği çok iyiydi. Çırpınması çok iyiydi. Maxi Gomez'i nasıl kullanacağımızı bilmek çok önemli. Gomez'de şunu gördük. Sırtı dönükken biraz sıkıntı yaşıyor oyuncumuz. Yani ondan bir Cornelius performansı beklememiz gerekiyor. Biraz daha bağlantı oyununu beklememiz gerekiyor. Bunu söyleyelim. Gomez iyi bir oyuncu, faydalı bir oyuncu. Ama tekrar dünden diyorum. Cornelius'tan beklediğimiz gibi topu dikelim, indirsin, saklasın. Böyle şey beklemek oyuncuya büyük haksızlık. Bunu da söyleyelim. Ee, Lahtimi'yi de bir parantez açalım. Lahtimi artık yani Trabzonspor'da yani Koyasi'ye bir üç yüz vereceğimi iki yüz bin euroya Lahtimi'yi veririm. Bakalım yani daha çok bir şey görmedik ama bize bir umut sağlıyor. Bir hareketlilik sağladı. Ben bunlara, bu yatırımlara okey derim. Bu yatırımlara hoşuma gider. E, Lahtimi de birçok kişi de yani performansı geleceğe dair umutla bakmasını sağladı. Ee, Ömür'ün sakatlığını tekrardan diyelim. İnşallah durum ciddi değildir. Biraz sıkıntı oldu. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Yani atladığım bir şey varsa Umut Bozok, Umut Bozok'un ne kadar değerli bir transfer olduğunu yine görüyoruz. Bir şekilde gole koklamaya çalışıyor. Yani tekte vurmaya çalışıyor. Hiç topu sağa sola dürtmüyor. Direkt tekte kaleyi düşünüyor. Böyle bir santraforumuzun ikinci adam olmayı kabul etmesi de büyük artı. Maxi Gomez ve Umut Bozok arasında da büyük bir rekabet olacaktır. Bunu da ekleyelim. Eren'in de performansı iyiydi. Eren ve Larsen'i ama çok uzun süre oynatıyoruz. Biraz rotasyonumuz dar oldu orada. Biraz şanssızlığımız da oldu. Dorukhan'ın sakatlığı, Perez'in sakatlığı. Sağda Larsen'den başka seçeneğimiz kalmıyor. Larsen de bayağıdır ilk on bir çat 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 çıkıyor. Biraz umarım oyuncunun performansı ileride düşmez. Orada biraz şanssızlığımız var. Eren için de keza aynı şey. Ee, belki Denzel'i oraya zaman zaman atarız ama yani ne kadar çare oluyor. Orası da soru işareti ama yapacak bir şey yok. Dar rotasyona alışacak bu topçular. Asıl yapmaları görevi bu. Ve son olarak da şunu eklemek istiyorum. Bu maçta Yusuf Erdoğan ve Doğucan oyuna girmedi. Şimdi girsinler demiyorum bu arada. Yetersiz olduklarını düşünüyorum ben. Bu maçta bile bu oyuna giremiyorsa bu adamlar, biz bu adamları niye aldık? Yani kulübede sayısal üstünlüğü sağlamak için mi? Yani bu maçta bile oyuna giremeyecek kadar. Atıyorum, atıyorum Doğucan oyunu rahatlatmak için girebilir miydi? E, giremedi çünkü yetersiz. E, Yusuf sol beke alırız bu maçta iki sıfırı şey yapmışız, dinlendiririz. Almadık, alamadık. E niye? Çünkü hoca yetersiz görüyor. E madem bu adamlar yetersiz ki bunları söylüyorduk. Doğucan konusunda ben diyordum bu kadar yüksekten uçmayalım. Evet oyuncu iyi ama ne kadar iyi? Yusuf için çokça söyledik burada zaten. Ee, demediğimiz, işitmediğimiz laf kalmadı. Ama bu realite, gerçek bu.
Yani benim yerli iki tane oyuncum kağıda yazıyorum ama sahaya süremiyorum. Ya ben Eren'i dinlendiremiyorum. Ben orta sahaya Doğucan'ı sokamıyorum. E niye bu adamlar iyi değil? Hoca iyi görmüyor bu adamları. Bu adamlar eğer iyi olmayacaksa niye aldık? Biz Kasımpaşa Hayır Kurumu muyuz? Ya Kasımpaşa'ya Koita'yı veriyoruz. Parasını biz ödüyoruz. Doğucan'ı alıyoruz bir buçuk milyon euroya. beş yüz bin euro, bin euroya Yusuf Erdoğan'ı alıyoruz. Ya biz ne? Kasımpaşa Fenerbahçe üç puan kazandırma kurumu. Trabzonspor'da Kasımpaşa'ya para kazandırma kurumu mu? Bunu da ekleyeyim, içimde kaldı çünkü. Maçla çok alakası olmayabilir ama dikkatimi çekiyor yani. Ya bir adam alıyoruz. Parasını veriyoruz. Doğucan'a, şey Doğucan diyorum. Ee, Eren'e parasını vererek alıyoruz. Diğer takımlar para vermeden alıyor bu arada. Biz üzerine aldığımızı geri veriyoruz. Üzerine iyi olmayan adamlara para vererek alıyoruz. Ben bunu anlamıyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere.